Derneği'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Kent ve demokrasi deyince bizim parti geleneğimiz açısından önemli bir mesele. Yerel yönetimler, yerinden yönetimler üzerine eğildiğimiz ve fakat kayyımlarla özellikle kadın eş başkanlarımızın görevden alındığı, tutuklandığı bir dönem yaşadık. Burada değerli başkan kadınların eli değmeli dediğinde aklıma direkt bu geldi. Biz bundan sonraki dönemde belediyelerde de eş başkanlığının uygulandığı, bunun kırmızı çizgi olmadığını, olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim de mor çizgimiz eş başkanlığı uygulamaya devam edeceğiz. Yerel demokrasi deyince önemli olduğunu düşünüyoruz. Kadınların yönetimde doğrudan yer almasının ve elbette Kent ve Demokrasi Derneği ile birlikte kentsel dönüşüm adı altında halkın yerinden edilmesine karşı birlikte mücadele edebileceğimizi düşünüyoruz. Bizim açımızdan önemlidir. Birkaç gün önce Karabağlar'daydım. Derneklerini kurmuş halk ve hazır bekliyor. Kentsel dönüşüme karşı mücadeleye hazırlanıyor. İzmir'de ciddi bir mesele. Buradan hepimizin bu konuda hemfikir olduğunu düşünüyorum. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Sevgiler, teşekkürler.